Of Karagöz'üm, aşağıya gel.
Ne oluyor ya? Niye geldi yine bu adam?
Aman Karagöz'üm, aşağıya gel, konuşacaklarım var.
Tamam tamam geldim geldim. Bay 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 bay. Ne istiyorsun? Yine ne var?
Efendim Karagöz'üm, Türkçemiz kayboluyor.
Sahip çıkarsan kaybolmaz.
Peki nasıl sahip çıkacağız? Herkes yabancı dillere özeniyor.
Özenmesinler. Allah Allah. Türkçenin hiçbir eksiği yok. Özenenlerin bir eksiği var Hacivat. Ana dilimiz kıymetli bir hazine.
Ah ah, kimseye anlatamıyorum.
Hacivat, eğitim, öğretim önce evde başlar. Çocukları büyütürken Türkçe ninniler, maniler, masallar ile büyüteceksin. Onlara hikaye kitapları alacaksın. Yabancı müzik yerine türküler, Türkçe şarkılar dinleteceksin ve Türkçe konuşacaksın.
Hmm. Kısaca ağaç yaşken eğilir diyorsun.
Ya ağaçlık yapma be. Hacivat, ağaçla alakası yok. Büyük küçük herkes ana dilimiz Türkçe'ye sahip çıkmalı.
Haklısın. Milli varlığımızın en önemli teminatı dilimiz Türkçedir. Türkçe kimliğimizdir. Kimliğini kaybedenler geleceğini kaybeder efendim.
Hmm, doğru. Bak unutma. Türkçe düşün, Türkçe konuş, Türkçe yaz.
Hmm, ne güzel söyledin Karagöz'üm. Bak ben de ekleyeyim. Türkçe düşün, Türkçe konuş, Türkçe sev, umudun Türkçe olsun.
Ha tamam. Ha şimdi bana müsaade, çocuklara masallar anlatacağım.
Hmm, peki ben de gideyim, herkese söylediklerini anlatayım.